Klonlama önerisi, ardından Başbakan siyaseti bıraksın çağrısı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli parti grubunda konuştu, yine AK Parti'yi hedef aldı.
Başbakan ve arkadaşları siyasi ihtilaflarını aşarak Türkiye'yi düzlüğe çıkarmaya çalışmak yerine inatlaşma, kavga ve zorlamalarla demokrasiyi raydan çıkarmaya çalışmaktadır.
Ha? Televizyonda baktırmayacağım ben sana.
Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nde devam eden AK Parti kapatma davasının sonucuyla ilgili de yorumlar yaptı.
Vallahi diyorum bak.
Anayasa Mahkemesi'nin kapatma ve siyasi yasak kararı vermesi halinde çok karmaşık bir tablo.
Ha? Şimdi istersen hemen içeri açıvereyim. Vallahi açıvereyim ya.
Devlet Bahçeli, AK Parti'nin kapatılması sonrası kurulacak yeni partinin de kapatılacağını öne sürdü.
Çekiyorum tabii ya.
Yasak kapsamı dışında kalacak milletvekillerinin yeni partiye topluca katılmaları, yapılacak bir erken genel seçimde topluca aday olmaları ve bu yeni parti oluşumunun yasaklı başbakan tarafından yönlendirilmesi yeni bir kapatma davası için hukuki karine olabilecektir.
M H P lideri grup konuşmasında TÜSİAD'ın Anayasa Konvansiyonu önerisine de karşı çıktı.
Tayyip Erdoğan bir bilen olarak kenara çekilsin. İşte Başbakanı belki de en fazla öfkelendiren söz bu oldu. M H P liderinin Başbakan'a siyaseti bırakma çağrısı. Şimdi de Başbakan Erdoğan'ın bu çağrıya verdiği yanıta bakıyoruz.
Siz kim oluyorsunuz? Bu yetkiyi size kim veriyor?
Başbakan Erdoğan'ı kızdıran isim M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Bahçeli'nin Başbakan bir bilen olarak kenara çekilsin önerisine Erdoğan'dan çok sert karşılık geldi.
Yargı sürecinin sonuçlanmasını beklemeden kendilerini Anayasa Mahkemesi yerine koyup şimdiden yargısız infazlar yapıyorlar, hesap kesiyorlar. Ne diyorlar? Başbakan bir bilen olarak kenara çekilsin. E, oysa demokratik siyasette kimin kenara çekileceğine, kimin ülkeyi yöneteceğine millet karar verir, millet.
Partisinin grup toplantısında konuşan Başbakan, Bahçeli'yi isim vermeden eleştirdi.
Siyaset rakiplerinizden ricada bulunarak, merhamet dileyerek yapılmaz. Hani milletten kırmızı kart gören, millet...
Çok sayıda başarılı ameliyata imza attı. Önceki gün balık avlamak için zıpkınla dalış yapan Genel Cerrah Cem Çakar, dikkatsiz bir sürat teknesi sürücüsünün kurbanı oldu.
Genel Cerrah Cem Çakar hafta sonu dalış yapmak için ve zıpkınla balık avlamak için buraya Rumeli Feneri Rokeburnu'na geldi. Tam da şu teknenin olduğu yerde dalışını yaptı. Ancak bir sürat teknesi buralarda dolaşıyordu ve o sürat teknesinin çarpması sonucu Cem Çakar parçalanarak hayatını kaybetti.
İki çocuk babası Cem Çakar, önceki akşam arkadaşlarıyla balık tutmak için kızının adını verdiği teknesiyle Rumeli Feneri'ne gitti.
Kıyıdan yaklaşık yüz metre açıkta dalan Çakar'a bir arkadaşı da eşlik etti. Teknede kalan arkadaşı yem almak için karaya çıktığı sırada dalış yapılan bölgeden hızla bir sürat teknesi geçti. Çakar'ın arkadaşı dalış yerine döndüğünde korkunç manzarayla karşılaştı. Cem Çakar,
Konuşmalarının ardından Bakan Sarnıç, Cenazesi karşı komisyonu göz şüphesi ya da gazeteci dergileri bir P K K'ya
Tüm ünleri sadece Kanal D Ana Haber'de. UEFA bugüne kadarki maçlarda en ünlü on birini seçti.
İncelenecek komisyon kitapçığından Cumhuriyet Bakanlar Kurulu'nca kabul edilen kitab uyarınca önümüzdeki dönem listesi içeren dosyayı otuz Temmuz'a kadar sunmalarını istedi.
Türkiye'den hangi isimler takımına geldi? Onları Türkiye yarı final maçına sağ
Dosyalarda Kıbrıs'ta ve katkı sağlamak amacıyla
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberler sunuyoruz sayın seyirciler. Yarın akşam saat on sekiz otuzda yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Sizlere iyi akşamlar. Bugün yirmi dört Haziran heyecanlı akşamı kapanışa geçtiği gün. Çünkü büyük randevu yarın. Ekrana çıkan heyecanın adresiyle Bağcı'da milli takımımızdan son dakika notlarını yine oradan alacağız. Kal, kal, kal. Yarın bir rakibimiz Almanya'nın şansını vermiyor. Ama birazdan anlatacak. Herkes
iki Ekim sabahı. Acı bir haberle uyandı güne Türkiye. Dağlıca piyade taburu pusuya düştü. Dahası çok önemli bir noktaya gelindi. Çünkü baskının gizli kalan şifreleri açığa çıktı. Tutuklu sanıkların tüm telefon kayıtları incelendi ve kayıtlarda şifrelerin izi bulundu. Sanık koruculardan birinin bir teröriste gönderdiği cep telefonu mesajı teröristlerin içeriden bilgi aldığını doğruladı. İddianameye yansıyan şifrelerde de var. Sekizi tutuklu on iki sanık örgüte bilgi sızdırmak, teröristlere yardım ve yataklık yapmaktan yargılanıyor. Sanıkların on iki yıla kadar hapisleri isteniyor.
Ama, ama o sırada dikkat edin hemen görüyor musunuz bir anda karışıyor. Güvenlikçiler geliyor, görüyorsunuz. İşte koşar adım. Koşar adım uçağa götürülüyor. İsrail Başbakanı da bakın solda. Hızla aracından indirilip uçaklaşılıyor. Oradaki e, kıta dahi, e, ihtiram kıtası dahi şaşkınlık. Görüyorsunuz tekrar geliyor ekranlara. Birdenbire güvenlikçiler gelecekler. Hemen geldiler işte. Sarkozy ile eşini neredeyse kavga.
Ha.
La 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 la.
Efendim.
Konuşuyorlar, maçın kritiğini yapıyorlar.
Saygılar.
Dediler ki, dediler ki gerçekten iyi olan kazansın dediler.
Bağırma.
Tebrik ediyorum.
Heyecan had safhada. Kime dokunsanız Türk diyor, başka bir şey demiyor.
Tabii ya,
Fotoğrafını çekiyor.
Doksan dakika bitti. Türkiye kazandı.
Salı pazarından hem Türkler hem Almanlar alışveriş yapıyor.
Ama alışveriş yaparken
Çeksene bunu da.
yarınki maç
Oğlum biz para işimiz de bizim hadi ya.
Onlar yapılamaz deneni yaptı. Türkiye'yi sokağa döktü. Yine yapacaklar.
Teşekkür mi? Teşekkür teşekkür.
Ne diyorsun sen orada?
Kameraman geldi bak. Çekiyor. Hacı abi kameraman çekiyor geldi.
Şimdi işte senliler. Konuştukça mil kazanıyor, kazandıkça Türk Hava Yolları'yla uçuyor. Miles and Smiles üyesi Turkcelliler kazandıkları millerle bedava konuşuyor.
Var var domatesli domatesli. Bak kamera çekiyor. Domates domates.
Devamı
Ne diyor?
Deliler bana denk geliyor.
Ben milliyetçi adamım oğlum.
Tamam. Kaçmayacaksın oradan. Devam ettirdin.
Ben onu o olduğunu anladım, öyle çıktım ben oradan.
Ya bırakmışsın,
Vallahi billahi bak ben o yok diye ondan. Ben onu fark edemedim bak. Ben o olmasaydı
Onu görünce hemen her şey anında kesilmiş.
Kendi mi diyor? Kim Ahmet? He. Utandım be ya ben. Ne yapıyorsun lan? Şu motoru yarın versene bana. Nereye gidiyor motor? He.
Yumuşak G bir tane.
Çay içsene abi.
Yeniden ne yaptım abi biliyor musun? Yoğurt yapıyorum. Bazılcanları güzel bir yıkadım. Ondan sonra soğanla şeyle güzel kavurdum. Şeyle kavurdum abi.
Bilal Tiryaki'ye geçelim.
Kıyma lazım. Kıymayı mutfakta yaptım. Ya kurbandan bana dolapta yapıyorum. Dolabından yemek de yemeyeceğim ben. Kaç lira olamur var şimdi sende?
Dört çuval geçti.
Çuvallar dolu mu? Dolar kilo yedi mi?
Ha?
Dolar kilo yedi mi?
yedi kilodan aşağı gelmez abi. Bilmiyorum, tahmin olarak yani.
Dertli mi?
Ben olamur dertmem.
İki gün daha
Bir çuval derttim amına koyayım böyle leş gibi kokuyor. Ne olamur amına koyayım? Rutubet yanmış olamur. Kuru olamur rutubet yanmış yaptım ben.
iki gün daha gideceğim ben. Oğlum daha olamur dolu amına.
Ya olamur var ya.
Ha.
Sildi mi? He? Sildi mi Mehmet?
Vay vay vay.
Değil mi? Şey gördün değil mi? Sakın ama.
Beyefendi, ne oldu burada?
Ya burada işte iki tane velet, biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı. Burada kapıştılar, burada geldiler. Sen mi bana, ben mi sana derken buradan kavga ede ede geldiler. Burada çocuk kafasına çaktı, öteki havada yakalamamla hava bir koydum, o, o öbür tarafa doğru yuvarlanıyor. Öteki çocuğa da tokadı çaktım, o da koridora doğru giderken vazo sallan sallan tutamadım yani.
Neyse, e, Muhsin Bey sizi bekliyor efendim, ben hallederim. Buyurun, gelin takip edin. Çocuklarım, temizletin şuraları.
Bütün iyi silsinler buraları. Oo, kahve de iyiymiş ha.
Afiyet olsun.
Oğlum Muhsin sen çocuk musun ya?
O mu Muhsin?
Bir cüzdanına sahip çıkamıyorsun ya kocaman adam. Bugün o sorumluluk sahibi değil dediğiniz rakır gençler bile buradan zincirini alıp buraya böyle ya. Bu ne bohem ya? Aç kendine gel. Böyle yaşam olmaz.
Vallahi ne deseniz haklısınız.
Karetta karetta kaplumbağalarıyla mücadele
Bu kıyıya çıkabildim. Neden beni beklemediniz?
Yok, saatlerce bekledik seni ama sen bir türlü çıkmayınca bize dönmek zorunda kaldık. E bir de üstüne annem rahatsızlanınca e, tabii dayanamadık.
Geçmiş olsun, neyiniz var?
Ama sağ ol sağ ol. Tansiyon hastasıyım ben. İlacımı almam lazım. Yukarıda da güneş, ay fenalıklar geldi. Tekne de beni tutuyor. Ay hala sallanıyorum vallahi.
Peki baş ağrısı var mı semptomlar arasında?
Ee, evet biraz var. Ne oldu?
Çok kötü. Bak benim bir tane büyük annem vardı. O da senin gibi böyle etine dolgun ayı gibi bir kadın. Gitti yatağına yattı, başım ağrıyor dedi gece. Saat üç sularında gebermiş affedersin. Leşi böyle şişmiş davul gibi domuz gibi olmuş mosmor kadın. Dedem geldi kapılardan çıkarmaya çalıştı, kasadan geçmedi kadın. Ondan sonra camı açtılar. Camın altına bizim kamyonet vardı. Pikap, pikabı yanaştırdılar. Pikaptan camdan bunun leşini pikabın arkasına yükledik de ondan sonra öyle götürdüler morga.
Ay Allah!
Coşku hep beraber yaşayacağız. Biz orada, sizler de ekranlarınızın başında.
Cumhurbaşkanı bütün Türkiye'ye bir de uyarıda bulundu. Uyarı coşkunun hüzne dönüşmemesi içindi.
Ne olacak ya?
Maç sonrası herkesin coşkusunu kontrol etmesini de bir kez daha burada hatırlatmak istiyorum. Her ne kadar defalarca söylendiyse de maalesef yine birdenbire sevincimizi gölgeleyen olaylar oluyor. Bu sefer inşallah bunlar olmaz.
Sayın seyirciler, bugün sadece milli takım değil, taraftar da güne damgasını vurmaya hazırlanıyor. Başta İstanbul olmak üzere bütün Türkiye'de rekor sayıda forma satışı gerçekleşti.
Başta Alpo.